Nasıl gireceğimizi aşağı yukarı biliyoruz. Birçoğumuz evimizde gireceğiz falan ama beklentiler dedim ya, hepimiz bir şeyler istiyoruz. Yani çünkü iki bin diye önemli. Yeni bir umut falan, içinde çok sıfır var ya, sıfırdan başlarız falan gibi. Çok abartmamak lazım. İnsanlar abarttı. Hakikaten abarttı. En, en basit mesela geziyorsun bu Noel Baba kostümleri, kar. En basit bir dükkanda bile, nalbur olsa bile spreyle kar yapma vardır. Yani o şekilde, o şekilde milenyuma girildiğini ve bir hisler kazandığını düşünüyor. Yani şunu alan, bunu yazan bitiyor bak. Tamam hazırım. Ulan nasıl olabilir? Sen bunu seksen dörtte de yapmıştın. Evet, eski yıllardan da hani birçok beklentiler oluyor diye ben ondan şikayetçiyim. iki bin bize esenlik getirecek. seksen dört ne verdi? O eski yıllar vardır ya, yaşlı olarak aramızdan ayrılırlar. Yeni yıl bebek olarak gelir. Bir yılda ne kadar yıprandıysa. Benim eski yıllardan alacağım var. Şimdi bir eski dostumuz var. Hemen çağırıyorum. Hah, bin dokuz yüz seksen dört. Var mı bu arkadaşlar alacağı olan? Hepimiz istedik, esenlik dedik. Hani nerede? Hani? Kendine hayır yok işte, bitti. iki binden de bu umutsuzlukla çıkmamak için hedef küçültmekte fayda var. Çoğu insan o hindi etinden mi nedir bilmiyorum, aklını kaybediyor hindi etinde. Hindi etinde bir rezillik var. Yiyorsun ve aklını kaybediyorsun. Dünya barışı, sevgi ve esenlik istiyorum falan diye. Ulan biraz hedefini küçült. otuz beş senedir bunu istiyorsun. Olmuyor işte. Yani yeni yılda küçük bir şey iste. O vitrindeki kırmızı kazağı kesin alacağım iki binde falan. Biraz daralttığın zaman çok rahat bir şekilde mutluluğu yakalayabilirsin. Hani iki bine beş kala diye de bir gazlıyorlardı ya, ondan beklenti artıyor birazcık da. Yani iki bine beş kala böyle davranılır mı falan diye laflar vardı. iki bine girince ne yapacağız ben de bilmiyorum. Artık iki bin. Hani öyle laflar var ya, iki bine beş kala terbiyesizlik yapıyorsun falan diye. iki bine girince ne olacak? Ulan üç bine bin var şu hal. Büyük rezillik. Teşekkür ederim. Yeni yıl için hakikaten büyük gaz oldu benim için. Ben şu anda girdim. Yani çok çok mutluyum. Bizim için çizilen bir resim var ya, ona uymak zorunda mıyız değil miyiz bilmiyorum ama var böyle bir resim var. Noel Baba var, geziyor. Biraz münasebetsiz bir adam. Noel Baba. İnanan var mı hala bilmiyorum. Var mıdır çocuk, var mı? Tarık? İnanıyor musun Noel Baba? İnan, baban alıyor işte. Kendisi zaten o. Bizim eve de bacadan giren o. Yılışık bir adam olduğu kanaatindeyim. Öyle bir laf vardır ya, kapıdan kovsam bacadan girer, o işte. Ve yani yeni yılı herkes bir şekilde giriyor. Don paça oturuyorsun evde, biri giriyor bak. Ne getirdim bunları tıp tıp falan diye. İğrenç. İlk zamanlar bunun nasıl çıktığı şu, o hırsız o. Hırsız. Ve onu korkutmak için nasıl ki hani vampirleri korkut, korkutmak için sarımsak hadisesi vardır ya, bu çam ağacından korkuyor.
Bu evlere girmesin diye evin böyle geniş bir alanına koyuyorsun çam ağacını. Bu ilk etapta korkuyor ay ay diye. Sonra alışıyor tabii. Alıştığı için de, de dur ben şunlara bir oyun edeyim diye ilk, ilk zamanlar boş kutular getirip bırakıyormuş. Aa hediye getirdi, aa boş, ah gördünüz mü işte diye. Öyle bir şaşırtmaca. Ama bize gelmez dediğim şu, şimdi bize hani sanki hepimiz İsviçre Alplerinde yaşıyormuşuz gibi bir hava yaratılıyor, öyle bir şey yok. Çok evde şömine yok. O şahane atlayacağım, tak şömineden çıkacağım zannediyor ama e ne olacak sobalı ev? Baba girecek içeriden, aa auer yanıyor. Şu hediyeleri alın yanmadan kaçayım ben. Noel Baba'nın durumu vahim dedim ya, çok feci. Ben şahsen evde öyle münasebetsizce gezmesine izin vermem, çok da ağır küfür ederim. Yani salonda oturuyorum, dompaca geliyor baksana. Noel Baba, geçme salonun ortasından ürkütürsün vakvakları. Şöminenin oraya çam diktim, git topla kozalakları diye. Anlarsa ne ala. Yoksa çok feci. Ama yani Noel Baba tabii artık inanan yok. Enteresan bir kimlik. Ama biz niye takıp sakalla falan gezdiriyoruz bazı hani gariban arkadaşları alışveriş merkezlerinde? Zaten sakallı olmasının bir tek öyle bir faydası var. Yani Noel Baba eğer sinek kaydı bir tip olsaydı bitti o çocuklar. Çünkü yani sakalla en azından o içindeki o hani bir yılbaşı arifesinde çalışıyor olmanın siniri var zaten. Çocuklar gelip e, abi hediye hediye falan diyorlar ya. Allah'tan sakal var. Nerede sakalım? Onunla gizleyebiliyor. Yani böyle bir gizliliği var. Böyle geziyor baksana sinir içinde. Hediye git ben o değilim git git diye. E sinek kaydı olsa böyle bir ifadeyle gezecekler. Sakal onun için faydalı. Ama ben o bizim çocuklarımızın yani kendine hediye alamazken birilerine hediye dağıtır adam kılığına girmesini doğru bulmuyorum. Ayrıca biz niye başkasının kılığına giriyoruz? Yani herhangi bir Alman arkadaşın yani yirmi mark karşılığında Nasrettin Hoca kılığına girdiğini gördün mü? Bunu yapabilirsek güzel. Alman'a giydireceksin Nasrettin Hoca'yı. Adriyatik Denizi'ne maya çalmaya göndereceksin. Maharet burada. Buna dedim ya böyle bir resmi var yılbaşının ve herkes kendini kaptırıyor buna. Evet öyle, öyle sunulmuş. Esenlikler getirsin bize falan diye.